El egzamasını bitkilerle sonlandırın. Cildinizin bazen kızardığını veya kaşındığını hissediyor musunuz? Egzama, ciltte kaşıntı, kızarıklık, pullanma ve kepeklenmeye neden olan bir cilt hastalığıdır. Bugün ise sizlere el egzamasından bahsetmek istiyoruz. Elde egzama aynı zamanda el dermatiti olarak bilinir. El egzaması, avuç içi ve parmaklarda kaşıntılı kabarcıklara ve döküntülere neden olan iltihabi bir durumdur. Dilerseniz el egzaması ile ilgili detaylara hep birlikte göz atalım. El egzamasının nedenleri. bir. Kimyasallar ve tahriş edici maddeler. Deterjan, lastik eldivenler, sabun gibi maddelerle çalışıyorsanız elinizde egzama çıkma ihtimali yüksektir. Temizlik personeli, kuaför, doktor, hemşire, ressam, bahçe işi görevlisi gibi bir mesleğiniz varsa da tahriş edici maddeler konusunda dikkat etmenizi öneririz. iki. Su. Eğer ellerinizi sık sık yıkıyor ve kuruluyorsanız el egzaması yaşama ihtimaliniz yüksektir. üç. Stres. Vücudunuz stresli olduğunda kortizon ve epinefrin adı verilen iki hormon üretir. Bu hormonlar bağışıklık sistemini baskılar ve cilt iltihaplarına neden olabilir. dört. Terlemek. Ter, sodyum, kurşun, nikel ve magnezyum gibi cildi tahriş edebilecek mineraller içerir. Ter tamamen kurumadığında ise yüksek sıcaklıklar egzamaya yol açacak kaşıntıya neden olabilir. beş. Gıda alerjileri. Bazı gıdalar alerjiye yol açarak elde egzamanın artmasına neden olabilir. Süt, yumurta, fındık, buğday ve soya gibi besinler konusunda dikkatli olmanızı öneririz. altı. Soğuk hava. Kışın kuru hava ve ani sıcaklık değişiklikleri cildi kurutur ve elde egzamayı arttırabilir. El egzamasına çözüm, bitkisel tedaviler. bir. Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu Dut Kürü. Gerekli olan malzemeler: bir avuç dolusu beyaz dut kurusu, yarım litre klorsuz su. Nasıl hazırlanır ve uygulanır? Suyu bir tencerede kaynatın. Üzerine dut kurusu ekleyin ve ardından altını kısın. Kapağını kapatın ve altı dakika boyunca kaynatın. Daha sonra ocaktan alın ve ılımaya bırakın. Cildinizi yakmayacak kadar ılıdıktan sonra elinizi on dakika bu suda bekletin. Elinizi durulamadan önce bu suyun altmış dakika boyunca cildinizde kalması gerekir. El egzamasının iyileşmesi için üç ya da dört kez uygulamalısınız. Ancak iyileşse bile İbrahim Saraçoğlu üç gün aralıklarla bir ya da iki kez daha yapmanızı önerir. Beyaz dut kurusu kürünü beş altı kere uygulamanıza rağmen hala iyileşme yoksa kaşıntı ve kızarıklıklarınız farklı bir hastalık yüzünden ortaya çıkmış olabilir. Bu durumda doktora gitmenizi tavsiye ederiz.
iki. Aloe vera. Egzamanın kaşıntısına çok iyi gelen çözümlerden biri de aloe vera'dır. Aloe vera, egzamanın neden olduğu kaşıntıyı önler ve ciltteki hasarları onarır. Aloe vera jelini elinizde egzamanın olduğu bölgeye nazikçe masaj yaparak uygulayabilirsiniz. Düzenli bir aloe vera tedavisi ciltteki dokuların yenilenmesini, kuruluk ve kaşıntının yok olmasını sağlayacaktır. üç. Hindistan cevizi yağı. Hindistan cevizi yağı birçok cilt sorununda tercih edilen bir çözümdür. Nemlendirici etkisi sayesinde egzama sorunu ile de savaşır. Doğal ve katkısız Hindistan cevizi yağını kaşınan ve su toplayan bölgelere masaj yaparak yedirebilirsiniz. Hindistan cevizi yağı egzama sebebiyle oluşan cilt kuruluğunu önler ve cildin yumuşamasına yardımcı olur. dört. Doktor Aidin Salih Sirke Kürü. Sirkenin egzama konusunda mucizevi bir etkisi olduğunu biliyor muydunuz? Doktor Aidin Salih tarafından önerilen bu karışımları dönüşümlü olarak kullanabilirsiniz. Bu karışımların ortak özelliği hepsinin içinde sirke olmasıdır. Kullanacağınız sirke ise ne kadar keskin olursa o kadar iyidir. Nasıl uygulanır? İlk olarak kuru egzama bölgelerini sıcak su ile yıkayın veya su buharına tutun ve ardından iyice keseleyin. Daha sonra kuru ya da akıntılı egzamanın etrafına kupa kapatın, sülük koyun veya hacamat yaptırın. Bu işlemlerle birlikte egzamayı kaşımak, kazımak ve kanatmak gerekir. Şimdi söyleyeceğimiz karışımlardan birini uygulayın. bir. Yarım litre sirke ile bir çorba kaşığı kaya tuzunu kaynatın. Pamuklu bir bezi sıcak tuzlu sirkeye batırın ve egzamanın üzerine koyun. Soğudukça değiştirin ve birkaç defa tekrarlayın. Bu işlem egzamalı bölgelerin kabuk bağlamasını, kabuğun altında ise yeni, temiz ve sağlıklı cilt oluşmasını sağlar. iki. Soğan suyu ve sirkeyi eşit miktarlarda karıştırın. Pamuklu bezi bu sıvı ile ıslatıp egzamalı bölgenin üzerine koyun. üç. Taze ısırgan otunu ezin veya suyunu sıkın. Sirke ile karıştırın ve egzamalı bölgenin üstüne koyun. El egzamasını ne tetikler ve kaçınılması gerekenler? En başta da söylediğimiz gibi bazı gıdalar egzamayı tetikleyebilir. Bunlar domates, portakal gibi asitli meyveler, limon, süt, yumurta, patlıcan, kabak, gluten, soya ve koruyucu içeren gıdalar olarak sayılabilir. Bu gıdaları yerken dikkat etmenizi öneririz. Su ve sabun ile uzun süreli temas derinin doğal koruyucu tabakasını kaybetmesine neden olur. Bu nedenle el temizliğini derinin pH'ına uygun kokusuz ve renksiz bir temizleyici ile yapabilirsiniz.
Sıcak veya soğuk su yerine ellerinizi ılık su ile yıkamanızı tavsiye ederiz. Eğer sürekli elleriniz ile iş yapıyorsanız, iş yapmadan önce yüzüklerinizi çıkartabilirsiniz. Bu, tahriş edici maddelerin yüzük altında birikmesini engelleyecektir. Saçınızı şampuanlarken kısa süreli eldiven takabilirsiniz. Tuvalet temizleme gibi işlerde deterjan ile el temasından kaçınmalısınız.